Arkadaşlar merhaba. Ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral.net'te sahip olduğum lisanslı orijinal WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Aklımda birkaç video var. Sırasıyla hepsini ayrı ayrı çekeceğim. Videonun açıklama kısmını daha sonra düzenlerim. Diğerlerini de yetiştirmem lazım. Bu videoda hızlıca sizlere Smart Slider 3 Pro ürününün nasıl kurulduğunu, premium bir template'in nasıl import edildiğini ve import ettiğiniz template'in web sitenizin ana sayfasına nasıl koyabileceğinizi anlatacağım. Hemen hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle burada bir müşteri web sitesi. Müşterimiz Smart Slider eklentisini istedi ve nasıl kullanacağımı bilmiyorum Fatih Bey, bana gösterebilir misiniz dedi. Bu videoyu onun için çekiyorum. Smart Slider eklentisini eklenti kütüphanemden, kendi bilgisayarımdan kuruyorum. En son sürümünü ne zaman indirmişim? 6 Mayıs tarihinde indirmişim. Şimdi kur diyorum. Eklentiyi kurduktan sonra hemen aktive edeceğim. Eklenti kurulumu gerçekleşti. Etkinleştirdiğim hem bu arada ürün lisansını nasıl aktive ettiğimi görürsünüz. Bu ürünüm de diğer ürünlerim gibi orijinaldir ve korsan, çakma, GPL, crack vesaire değildir. Öyle işler yapmıyoruz elhamdülillah. Eklenti etkinleşti arkadaşlar. Görüldüğü üzere web sitede bir sürü güncelleme var. Web sitelerinizi böyle bırakmayın arkadaşlar. Güncellemeyi gördüğünüz anda yapıştırın. Web sitelerinizde bu gibi güncellemeler açıklara neden olur. Ondan sonra vay be efendim web sitem niye açılmıyor, vay efendim bu niye böyle demeyin. Bakın burada Go to Dashboard butonuna basıyorum. Üzerinize afiyet, bugün grip oldum. Baharda hasta olmayı başardım. Bu konuda beni tebrik edebilirsiniz. Şuradan Activate butonuna bastığım zaman benim Smart Slider login ekranıma atıyor arkadaşlar. Smart Slider'ın bir güzel tarafı var benim açımdan. Ben bu ürünün lisansını aldığımda bu ürün ömür boyuydu arkadaşlar. Ama şu anda web sitesinde ömür boyu satışı yok ve benim sahip olduğum lisans ömür boyu. Şuradan Activate dediğimde arkadaşlar bakın Smart Slider Unlimited web site kurma hakkım daha önce 156 kez kurmuşum. Activate diyorum ve Smart Slider Pro aktive edildi. Aşağıda lisans aktive edildi dedi. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan New Project diyorum. New Project dedikten sonra şuradan Create a New Project, sıfırdan bir tasarım kendiniz yapabilirsiniz ya da 200'den fazla premium slide'ından istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir template kullanmak için Start with a Template butonuna basıyorsunuz ve sizi Smart Slider'ın Premium Template kütüphanesi karşılıyor. Burada hangi slide'ı kullanacaksanız arkadaşlar, şuradan bakın mesela Favorite Mental Health tıklıyorum göze, beni ilgili demoya götürüyor. Demo buymuş mesela. Eğer bu slide'ı kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken işlem import diyorsunuz. Slide'ın import edilmesini bekliyoruz. Import edildi. Bakın 3 tane slide'ı var. Her birinin içerisine edit deyip girerek her bir slide'ınızı kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Bakın şuradaki yazıları, her şeyi, görseli tıklıyorum. Şuradan yeni görsel seçiyorum filan. Ondan sonra yazıyı bu şekilde değiştiriyorum. Mental bu şekilde değiştiriyorum. Vesaire. Buradaki her şeyi değiştirebiliyorum arkadaşlar. Farz edelim ki biz bu işlemleri yaptık. Yani değiştirmeyi, güncellemeyi, update etmeyi yaptık. Şimdi ben bu eklemiş olduğum slide'ı web sitemin ana sayfasına nasıl ekleyeceğim? Arkadaşlar web sitemin ana sayfasını düzenleme modunda açıyorum. Bu web site bir Elementor web site olduğu için Elementor'la açıyorum. Görüldüğü üzere web sitemiz geldi. Burada bir intro banner diye müşterinin demo web sitesinden, yani müşterinin web sitesinden gelen, daha doğrusu kullanmakta olduğu temadan gelen bir section var. Bu section'ın üzerine artı deyip yeni bir Flexbox container ekliyorum. Şuradan şunu seçiyorum. Buradaki artı ikonuna basıyorum ve sol taraftaki Elementor widgetlerinden Smart yazıyorum. Bakın Smart Slider geldi. Smart Slider'ı buraya sürüklüyorum ve bana diyor ki hangi slide'ı kullanmak istiyorsun? Slide'ımı seçiyorum. Insert diyorum ve slide'ımı gördüğünüz üzere ekledi. Yayınla diyorum ve web sitemin ana sayfasına gördüğünüz üzere slide'ım eklendi. Bu müşteri sitesinden bu slide'ı kaldıracağım. Kendisi istediği gibi ekleyebilir. Eklediğim section'ı şimdilik ben gizleyeyim, silmeyeyim. Duyarlıdan tüm cihazlar için gizledim. Kendisi buradan önce şuradaki container'ı tıklayacak. Yani şuradaki sol üst köşeden yapıyı seçecek. Container'ı tıklayacak. Akabinde gelişmiş menüsünden duyarlı kısmındaki buradaki kutucukları geri işaretleyecek ve slide'ı tıklayıp burada hangi slide'ı seçecekse gelip slide'ını değiştirebilecek. Evet arkadaşlar, Smart Slider demo importu bu şekilde yapılır ve web sitenin ana sayfasına bu şekilde eklenir. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.